Değerli Medya T V izleyicileri, bu yıl altmış ikincisi düzenlenecek Kurtdereli güreşleri ile ilgili yapılacak olan basın toplantısı için Fırıntaş Değirmen Kafe'deyiz.
Hakikaten bu sene e, üst protokolden değerli bakanlarımız, genel başkanlarımızın gelme ihtimali çok yüksek. Belki Yücel Başkanım bu konuyla ilgili bilgi verir. Ve öylelikle hakikaten Kurtdere'nin değeri bir kat daha iyi artmış oluyor. Tabii e, Kurtdere güreşleri daha öncesinde iki bin on dörde kadar muhtarlık düzeyinde yapılmış. Ama iki bin on dört yılından sonra Yücel Başkanımızın sayesinde Kurtdere hak ettiği değere geldi. Şimdi bunu daha yüksek bir değere getirmeye çalışıyoruz. İnşallah kazasız, belasız, güzel bir şekilde, başarılı bir şekilde de Kurtdere güreşlerini de tamamlamayı Allah nasip eder.
Evet, Kurtdere güreşleri şöyle bir e, şey gelişti. Kırkpınar Haziran'ın son haftası, Temmuz'un ilk haftası olur. Ağustos'un ikinci haftası Kurtdere olur. Eylül'ün ilk haftası da Elmalı olur. Bunlar birbirinin rövanşı olur. Güreşlerin rövanşı olur. Bu üç büyük güreş, çünkü bugün sabahtan üç gün sürüyor bu güreşler. Ve bu güreşlerde olabildiğince tüm pehlivanlar davet ediliyor. Ee, tahmin ediyoruz seksen beş baş pehlivanımız gelecek. Ha bu seksen üçte kalır, seksen ikide kalır bilmiyoruz. seksen beş. Toplamda arkadaşlar iki bin beş yüz altmış iki pehlivan kendi ismini yazdırdı. Yani e, şu anda bu sene yapılmış en büyük organizasyon olacak. Balıkesir bunu hak ediyor mu diye sorduğunuzda Cumhuriyet tarihi boyunca arka arkaya altın kemerli baş pehlivanlar yetiştirmiş ve hala en çok yetiştiren il Balıkesir. Edirne'miz güreşlerimize ev sahipliği yapıyor ama bu bölge gibi iç organizasyonlarla pehlivan yetiştiren bir yer değil. Bizim yirmi tane ilçemiz var. on altı, on altı tanesinde güreş düzenleniyor. Kurtdere köyünde Er Meydanı'nın bir özelliği var. Pehlivanın yattığı yerin hemen yanında Er Meydanı. Türkiye'de böyle bir Er Meydanı yok.
Dualarla, salavatlarla başlayan güreşimize önce pehlivanımızı yad ederek ruhuna Fatiha okuyarak başlıyoruz. Kurtdereli Mehmet Pehlivan'ı özel yapan ne bir sürü pehlivan içerisinde? Özel yapan da şu, dünya şampiyonu olduktan sonra Cumhuriyet'in ilk baş pehlivanlarından ve Atatürk kendisiyle konuşurken pehlivan başarının arkasında ne yatıyor dediğinde ben her güreştiğimde rakibimle karşı karşıma geldiğimde milletimin onurunu omuzlarımda hisseder, ona göre güreşirdim. Yani Türklüğün, Türklüğün, e, Müslüman olmanın tüm özelliklerini yaşayarak ve milleti için güreştiğini net bir şekilde söyleyen bir pehlivanımız. Ve bunu Türk sporcularına düstur olarak Mustafa Kemal Atatürk bırakıyor. İkinci bir özelliği de var. Atatürk'ün ona al bu çeki, ihtiyaçlarını gider. Sen mert bir adamsın. El alem yanında çalışamazsın. Paraya ihtiyacın olduğunda söyleyemezsin. Al bunu sana devletin ikramiyesi diyorlar. İmza atıyor, veriyor. Geliyor burada şehirdeki bankaya. Diyorlar ki al parayı ver çeki. Yok diyor, parayı verin, çeki vermem. Çeki vermezsen parayı vermeyiz. Diyor diyor bunun üstünde atamın imzası var. Mustafa Kemal bana verdi, ben bunu size veremem diyor. Bankada o zaman parayı, paranız kalsın bu bende kalsın diyor. Ailesi uzun yıllar o çeke sahip çıkıyor, o parayı da almıyor. Özet olarak arkadaşlar, biz Balıkesir olarak yağlı güreşe çok önem veriyoruz. Bu önemi gördüğümüzden dolayı her ilçe belediyemizin yaklaşık otuz, kırk, elli yetiştirdiği pehlivan var. Bunlar belirli bir aşamadan sonra Ertuğrul gibi büyük şehrimize geliyor ve burada profesyonel olarak yetişiyor. Allah nasip ederse üç sene dört sene sonra baş pehlivanlıkta çok fazla Balıkesirli pehlivanımızın e, mücadele ettiğini göreceğiz. Şehir hayatını benimsemiş, her şeyi organik yiyen, e, şu sofrada gördüğünüz hiçbir şey arkadaşlar dışarıdan gelmiş bir şey yok. Etin en güzeli, tavuğun en iyisi, süt ve süt ürünlerinin en güzeli Balıkesir'de doğal olarak yetişiyor. Hepsi organik olarak da pazarlarımızda e, satılan ürünler. Tabii bu kadar iyi beslenince de sporu iyi yapmak lazım. Biz de gençlerimize tavsiye ediyoruz. Özellikle şunu altını çizerek e, İfade etmek istiyorum. Dününden bugün güreş daha iyi. Çok hedefimiz var. Bu hedeflerimizi tek tek başardıkça bir sonraki ne geçiyoruz? Şu anda Türkiye'de güreşlerle ilgili disorganize, yani organizasyonsuz olan her şeyi kurala bağladık. Çünkü kalite arttıkça, buradaki organizasyon kaliteli arttıkça dışarıdan insanların ilgisi de Türk güreşini bir gidip görelim lafına döneceğine inanıyoruz. Yani pehlivan geliyor şeye, milletin haberi yok. Yani kartal kanadını açıyor, gösteriyor. Ve orada o takdiri o tribünün vermesi gerekiyor. Yani her biri aslında ayrı manalar içeren çok değerli bir spor. Biz geleneklerine bağlı bir şehiriz. Muhafazakarız ama modern yaşarız. Ee, şehrimize hoş geldiniz. Allah nasip ederse sorunsuz güreşlerimizi bitirmek istiyoruz. Sizlerin desteğine e, ihtiyacımız var. Desteklerinizi bekliyoruz. Hayırlı olsun diyorum. Hepinize saygılarımı sunuyorum.
Başkanımıza çok teşekkür ediyorum.